Herkese merhaba. Süper bir video ile karşınızdayız. Eğer siz de Taşacak Bu Deniz dizisinin sezon sonunda final yapmasını istemiyorsanız hemen şimdi videomuzu beğenmeyi unutmayın. Gerçekten kimlerin bu dizinin final yapmasını istemediğini görmek istiyoruz. Hadi bakalım. Beğeni butonuna basarak destek olun. Peki yeni bölümde neler yaşanacak dersiniz? Esme, Eleni'nin kendi kızı olduğunu öğrendikten sonra ne yapacak? Adil, Esme ve Eleni hakkındaki tüm gerçekleri öğrenecek mi? Eleni'nin gerçek babasının kendisi olduğunu fark edecek mi? Şerif ve Adil arasında ipler nasıl gerilecek? Diziye yeni kimler katılacak, kimler veda edecek? Taşacak Bu Deniz sezon sonunda gerçekten final mi yapacak? Hepsi ve daha fazlası bu videoda sizleri bekliyor. Öncelikle güzel bir haberle başlayalım. Taşacak Bu Deniz dizisi başladığı ilk günden itibaren izleyicilerin ilgisini çekmeyi başardı. Cuma akşamlarına damgasını vuran dizimiz her yeni bölümüyle izlenme oranlarını artırmaya devam ediyor. Sezona sonradan başlamasına rağmen kısa sürede büyük bir hayran kitlesi edindi. Her hafta reytinglerini yükselterek zirveye doğru çıkan dizi, sosyal medyada da en çok konuşulan yapımlar arasında yer alıyor. Geçtiğimiz hafta büyük bir sıçrama yapan dizi, 9 puan bandını aşarak 10.46 reytinge ulaşmayı başardı. Bu puanla Cuma akşamının en çok izlenen dizisi oldu ve haftanın da ikinci sırasında yer aldı. Böyle bir başarı gerçekten kolay değil. Sizce bu başarı uzun yıllar devam eder mi? Dizinin bu kadar sevilmesini sağlayan şey sizce hikayesi mi, oyunculuk mu? Reytinglerdeki bu müthiş yükseliş dizinin uzun yıllar devam edeceğinin sinyallerini veriyor. Eğer siz de Taşacak Bu Deniz dizisinin reytinglerde hep zirvede kalmasını ve uzun yıllar sürmesini istiyorsanız beğeni tuşuna basarak desteğinizi gösterebilirsiniz. Şimdi gelelim yeni bölümde olacaklara. Şerif, yaşanan son olaylardan sonra Esme ile arasını düzeltmek isterken çok kötü bir plan yapacak. Yayınlanan 6. bölüm fragmanında Şerif'in Adil ile kızıl saçlı bir kadının fotoğrafını Esme'ye gösterdiğini görüyoruz. Geçmişte çekilen bu fotoğrafı kullanarak Adil'in onu aldattığını ve başka bir kadını sevdiğini iddia ediyor. Bu fotoğraftaki kızıl saçlı kadının kim olduğu, hatta fotoğrafın gerçek olup olmadığı büyük merak konusu oldu.
Bu sahne yayınlandıktan sonra sosyal medya adeta karıştı. Herkes Aslıhan Güner diziye mi katılıyor diye konuşmaya başladı. Çünkü fragmanda gösterilen o gizemli kadın Aslıhan Güner'e çok benziyordu. Diziye yeni karakterlerin katılacağını zaten biliyorduk. Ancak bu karakterin Aslıhan Güner olup olmayacağı henüz kesinleşmiş değil. Kesin olan tek şey çok güçlü bir kadın karakterin diziye dahil olacağı. Bu yeni karakter Adil'le ilgili olayları tamamen başka bir yöne çevirecek gibi duruyor. Sizce bu yeni karakter Adil'in geçmişinden biri mi çıkacak, yoksa yepyeni bir düşman mı olacak? Taşacak Bu Deniz'in 5. bölümü sona erdikten sonra 6. bölüm fragmanı hemen yayınlandı. Yeni fragmana baktığımızda yine bizleri ekrana kilitleyecek gelişmelerin yaşandığını görüyoruz. En çok merak edilen konu ise Eleni ile ilgili gerçeklerin ortaya çıkıp çıkmayacağıydı. Oruç ve Eleni İstanbul'a gitmişti. Kısa bir süre sonra Adil de onların yanına gitti. Burada dizinin seyrini değiştirecek çok önemli bir olay yaşandı. Eleni'yi satan kişinin Sultan Ebe olduğu ortaya çıktı. Herkes şimdi Sultan Ebe'yi arıyor. Yeni bölümde bu arayış büyük bir çatışmaya dönüşecek gibi görünüyor. Eleni ile ilgili sırlar bir bir açığa çıkıyor ve ilk büyük gerçek sonunda izleyiciyle buluşuyor. Esme, Eleni'nin kendi kızı olduğunu öğreniyor. Bu gerçeği öğrenen Esme ilk başta ne yapacağını bilemiyor. Oruç'a "Eleni'nin annesi ben miyim?" diye soruyor ve Oruç ona "evet" cevabını veriyor. Bu sahne izleyenleri hem şoke ediyor hem de duygulandırıyor. Ancak Esme bu gerçeği hemen Eleni'ye söyleyemiyor. Oruç, Esme ve Adil bu sırrı kendi aralarında saklamaya karar veriyorlar. Bu üç kişiden başka hiç kimse Eleni'nin gerçek annesinin kim olduğunu bilmiyor. Peki siz olsanız Esme'nin yerinde kızınıza gerçeği söyler miydiniz yoksa doğru zamanı mı beklersiniz? Dizinin ilerleyen bölümlerinde Eleni bu gerçeği kendi başına öğrenecek. Ancak bu öğrenme anı ne yazık ki büyük bir trajediyle sonuçlanacak. Esme ile Eleni arasında çok duygusal anlar yaşanacak. Fakat beklenen kavuşma gerçekleşmeden önce Eleni vurulacak. Bu sahne izleyenleri gözyaşlarına boğacak. Eleni ağır yaralanacak ve bu olay Adil ile Şerif arasında büyük bir savaşın başlamasına neden olacak. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Herkes bir taraf seçecek, dostluklar bitecek, sırlar ortaya dökülecek. Sizce Eleni bu kurşundan kurtulabilecek mi? Adil ve Esme sonunda birbirlerine güvenmeyi başarabilecekler mi?
Taşacak Bu Deniz dizisi her bölümüyle izleyiciyi şaşırtmaya devam ediyor. Her yeni fragman bir öncekinden daha çok merak uyandırıyor. Esme'nin anne olduğunu öğrenmesi, Eleni'nin vurulması, Adil'in gerçeği keşfetmesi ve Şerif'in karanlık planları. Tüm bu olaylar